Ana hatta meydana gelen son patlama üzerine tüm Bodrum Yarımadası'nın suyu en az 36 saat kesintiye uğrayacak. Artık Kent Konseyi olarak bu konuda bir açıklama yapmamız şart oldu. Çünkü gittikçe kötüye gidiyoruz. Yetkililerin dikkatine, hijyenin bu kadar önemli olduğu pandemi döneminde defalarca susuzluğa mahkum olduk. Ekonomisi önemli ölçüde turizme bağlı olan bir ilçenin pandemi koşullarıyla zorunlu olarak 180 günden 40 güne sıkıştırılmış sezonunda 36 saat susuzluğa mahkum ediliyoruz. 2041 yılına kadar su sorunumuzun çözüleceği müjdesiyle DSİ tarafından yapılan isale hatlarının henüz Büyükşehir Belediyesi'ne bile teslim edilmediğini görüyoruz. Teknik şartlardan dolayı teslim edilememiş. Yani yıllardır süren su sorunumuza çözüm beklerken hangi bölgeye ya da kime isabet edeceği belli olmayan bir kaza piyangosuyla karşı karşıyayız. Sorunumuz oldu. Kaza piyangosu. Bugüne kadar gerçekleşen 1780 patlamaya bakıldığında maalesef bu piyangonun olasılığı da yüksek. Yani bugün bu hat meskun mahallin dışında patladı ama meskun mahallin içinde patlayan hatlarımız da oldu. Bir bomba gibi patlıyor. Bir araca, bir yayaya denk gelirse çok ciddi sorunla karşı karşıya kalırız. Bu kadar kaza tesadüf olamaz. Daha ne bekliyoruz? Asıl şans bugüne kadar can kaybının olmaması. Ne bekliyoruz? İnsanlar yaralandıktan ya da can kayıpları olduktan sonra mı sorunların arayışına başlayacağız? Artık yeter. Turizmde en çok gelir sağlayan 3. il olan Muğla'da, onun turizmin incisi dünyaca marka olmuş ilçesi Bodrum'da ve onun cefakar halkı da bu ilgisizliği hak etmiyor. Biz Bodrum Kent Konseyi olarak öncelikle DSİ ya da Büyükşehir demeden yetkililerin tamamından sorunun çözümünü bekliyoruz. Bu çözümden sonra boşa akan 4,5 milyon metreküp suyun da tamire harcanan Büyükşehir kaynaklarından 29 milyon liranın da heba edilen kamu kaynaklarının da sonuna kadar takipçisi olacağız. Saygılarımızla Bodrum Kent Konseyi.
Bununla ilgili.
Yasal süreç içinde şunu diyorum, Bodrum Cumhuriyet Başsavcılığına ihbarımızdır. 4735 sayılı Kamu İhaleleri Sözleşmeleri Kanunu madde 27, 28, 30 ve 31 göz önünde bulundurularak sorumlular hakkında yasal işlem yapılmasını talep ediyoruz. Evet edileceği ve bu sorun nereden kaynaklanıyor? İhale şartnamesinden teslim raporlarına kadar hangi etapta hata yapıldıysa hepsini takip edip yetkili makamlara ileteceğiz ve kamuoyuyla paylaşacağız.
Bir çalışma grubu kuracaksınız.
Efendim?
Bir çalışma grubu kurup Büyükşehir ve DSİ'yi davet edeceksiniz.
Evet. Tabii yani şimdi size defalarca bu konuda söylemlerde bulunuldu. En son bu 36 saatten sonra bizde söyleme çıktı. İşte Büyükşehir teslim almadığını söylüyor. Doğrudur. Öbür tarafta yapılmış bir ihale var. Bir de gözümüzün önünde patlayan borular var. Hepiniz şahit oldunuz. Özellikle Bitez patlamasında saniyelerle kurtuldu insanlar. İlla bir ölüm olduktan sonra mı soruşturma açıp sorumlu müteahhit aranacak Gölcük depreminde olduğu gibi. Dolayısıyla ihale şartnamesi nasıl oldu? Müteahhit şartnameye uydu mu? Uymadıysa raporları, inşaat kabul edildi mi DSİ tarafından? Kabul raporları, Büyükşehir neden kabul etmedi? Hepsini tek tek irdeleyeceğiz. Çünkü Bodrum bu sorunla daha fazla götüremez.